İnanılmaz bir şey oldu. İnanamayacaksınız ama bugün bütün malzemeler Barbaros'tan. üç tane kabağın varsa kralsın. Rendenin en kalın tarafıyla. Şimdi bakın, normalde rende şöyle kullanılır ya. Yanlış demeyeyim ama hatalı. Kendinizi yoruyorsunuz. Esasında rende böyle kullanılır, yatırılır. Bu arada rendenin en kalın tarafıyla. Barbaros paraya kıymış, üç tane kabak almış. Saat gece üç. Şu bir. Bu arada hemen söyleyeyim, bu tarif bize ait değil. Barbaros bir tarifi izliyor ve çok beğeniyor. Malzemeleri alıp geliyor. Biraz önce izledim ve yapıyoruz. Fakat tarifte bazı hatalar var. Onları düzelterek yapacağız. iki ve sonuncu kabak. Eğer kabağınız küçükse benimki gibi üç kabak. Eğer büyük kabaksa iki kabak yeterli. Tarifte kabakları tuzluyor ve on beş dakika boyunca bekletiyor. Bekletmeye hiç gerek yok. Şöyle hemen bir karıştırıp, kesinlikle bekletmenize gerek yok. Şöyle karıştırıp, isterseniz bakın hemen suyunu sıkıp bu şekil kullanabilirsiniz. Veyahut da Koray daha kolay suyunu sıkabilir miyim diye soranlar olursa hiç beklemenize gerek yok. Kabakların tamamen suyunu çıkarmış olursunuz. Bakın şu çıkan fazla suyunu görüyorsunuz değil mi? Beklemeye hiç gerek yok. Soğanı hemen ortadan ikiye kesip mümkün olduğunca küçük keseceğiz. Mümkün olduğunca küçük. Soğanı iyice küçültüyoruz. Ne kadar küçük o kadar lezzetli. Bakın çok ince kestim. İnce ince kestikten sonra hemen içine yarım bağ maydanoz. Hatta maydanozları görüyor musunuz? Biraz sararma var ama burası ev, yapacak bir şey yok. Kullanacağız. YouTube bizi engellemeye çalışsa da algoritmasıyla kendi çapımızda ünlüyüz. Eğer ki WhatsApp'ta benim izleyiciler paylaşmasa, harici kanallarda mesela internet gazetelerinde, bloglarda paylaşılmasa inanın hiç izlenmeyecek videolar. Bu kadar engellemeye rağmen ayda yüzde otuz gerçek abonelerimiz, yüzde yetmiş değişik kişilerin ayrı ayrı izlemesiyle üç milyon kişiye ayda ulaşıyoruz. Bir de düşünün, YouTube'un üvey evladı olmasam. Maydanoz yerine isteyen dereotu kullanabilir. Bir yemek kaşığı mayonez. Kalan mayonezi kullanalım. iki yemek kaşığı mayonez. Hatta kaşık şöyle kalsın, bütün mayonez içine geçsin. Yarım çay kaşığı karabiber. Buna tuz attık ama daha da tuza ihtiyacı var. Yarım çay kaşığı tuz. İsteyen daha da çok koyabilir. Yumurtaya ihtiyacımız var. Şu bir.
üç yumurta. Mutlaka şu anda karıştırmamız lazım. İçine malzeme ekleyeceğiz daha ama mutlaka şu anda karıştırın. Bu arada Ali Koç beni bulsun. Bakın bu safhada mutlaka <laughs> karıştırdım, görüyor musunuz? Ali Koç beni bulsun, Ali Koç. üç yemek kaşığı un. <laughs> Un yani. bir, iki, dolu dolu yalnız. üç yemek kaşığı un. Kabartma tozu. Ulan Barbaros, bizi uğraştırıyorsun. İnşallah güzel olacak. Ama kötü olma şansı çok zor. Malzemelerden belli. Bir yemek kaşığı kabartma tozu. Normalde katmamış ama orijinal tarifte şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağı lezzet vermesi için katın muhakkak. Ve orijinal tarifte katmamış ama mutlaka katın. bir iki çay kaşığı kırmızı toz biber. Bunların hiçbirini katmamış, siz katın. Yarım çay kaşığı kimyon. Yarım çay kaşığı zerdeçal. Ve artık karıştır. Yabancı kanallar pek baharatlara hakim değiller. Damak tadı olarak. Mutlaka bu baharatları katın. İyice karıştır, iyice karıştır. Kesinlikle un içinde topak topak kalmasın. Tamamen birbirine girdi. Bakın. Görüyor musunuz? Kapağını kapatıyorum. Bir on dakika bütün malzemenin iç içe geçmesi için bekletiyorum. Orijinal tarifte bekletmiyor ama bekletmek gerekir. Yumurtanız küçükse üç tane üç tane haşlanmış yumurta. Şu iki. Eyvah, içi firar etti. <laughs> Olacak işte, istesem olmaz. Şu da üç. Yumurtaları hemen kesebildiğiniz kadar küçük küçük kesiyoruz. Şöyle küçültebildiğim kadar küçülttüm. Hemen içine ton balığı. Ton balığı hangi marka? Bu marka. Normalde marka göstermiyorum biliyorsunuz ama artık her şey o kadar pahalandı ki. Madem bu kadar pahalandı her şey, şöyle kolayca çıkartabiliriz. Her şey pahalandı. Bu arada fazla yağını süzelim. Biz de kendi çapımızda bundan sonra çapımız ne kadarsa artık zam yapmayan, diğerleriyle mücadele etmeyen markaları arada sırada göstermekte fayda var. Neymiş markası? Vava. Madem öyle biz de ayda madem üç milyon kişiye göstermiş olalım. Onlar bize sponsor olmuyor ama bizim bir faydamız varsa ne mutlu bana. Evde hangi peyniriniz varsa, hangisi kalmışsa, bakın kaşar peyniri, Beyaz peynir. yüz gram peynir ihtiyacımız var. Hangisi kalmışsa evde onu kullanabilirsiniz. Peyniri ister rendeleyin, ister elinizle şöyle dağıtabilirsiniz. Tamamen size kalmış, nasıl isterseniz. Kaşar peyniri rendeleyebilirsiniz ya da böyle benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. En az yüz gram herhangi bir evdeki peynir. Karıştır, karıştır, karıştır. Daha sonra ezerek. Bütün malzemeyi birbirine ezerek yedirdim. Görüyor musunuz? Hemen bu da köşede sırasını beklesin. Bir fırın tepsisi, bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı zeytinyağı. Kesinlikle yapışmasını önlemek için tuz. Fırçala, fırçala her yerine. Bakın şu üst tarafları fırçalamazsanız sıkıntı yaşarsınız. Şöyle bir, bir buçuk yemek kaşığı galeta unu. Tepsinin her yerine galeta unla. Normalde tarifte bir yemek kaşığı koymuştu. Hatta benden daha küçüktü tepsisi ama yetmiyor. Şöyle bir tane daha, yani iki, iki buçuk gibi düşünebilirsiniz. Her yerini galeta unladım, görüyor musunuz? Şöyle bir dağıtalım. Şimdi bak dikkat ediyorsunuz, ilk başta parça parça atıp daha sonra dağıtıyorum. Böylece çok daha rahat ediyorum. İlk kat kabak. Şöyle yay ama fazla bastırma, aşağıdaki malzemeyi bozma. Görüntünün güzel olması için üstüne kırmızı şöyle biraz toz biber. Bu çok şıklaştıracak piştikten sonra. Ve bu artık hemen fırına. Nasıl gözüküyor? yüz seksen derece kırk beş dakika. Sıcak. Sıcak sıcak kesmeyin. Dağılır. Biraz bekletin. Bir on beş dakika beklettim. on beş dakika sonra hemen köşelerden ortadan ikiye.
Nasıl? Nasıl gözüküyor? Şu bir. Şu iki. Görüyorsunuz değil mi? Galeta unu nasıl toparladı? Altı yanmadı. Altı parça. Şöyle bir bakalım, altını da göstereyim. Nasıl altı? Tam istediğimiz gibi değil mi? Ben devam. Bakın nasıl rahat çıkıyor, farkında mısınız? Galeta unu toparladı işi. Tabi orada galeta unundan ziyade zeytinyağı ama tuz. Tuz çok rahatlattı işi. İşte bu. Hatta şöyle yapayım mı? Altını görmek isteyenler için. Bak dağılmıyor. Altını görmek isteyenler için. Elimi sürüyorum ama nasıl oldu? Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar iyi duruyor. Artık tadına bakalım. Bıçağa gerek yok. Hemen gördüğünüz gibi kesiliyor. Görüyorsun değil mi? Hemen kesiliyor. İçine bakalım. Gayet iyi. İsteyen Koray ben bunu ton balıkla yapmak istemiyorum. Tavuk haşlayıp yapabilirsiniz. Direkt sırf kaşar peynirli yapabilirsiniz. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakın bakalım. Harbi çok lezzetli. Çok müthiş bir börek yediğinizi düşünün. Aynen o tatta. Açın ağzınızı. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. İnat etmeyin boşu boşuna. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Bunu deneyin. Beğenirsiniz. Mutlaka beğenirsiniz.